Arkadaşlar ben Mehmet. Ee, yanımda Yunus var. Hmm. Her zamanki gibi. Önceki videoyu Yunus çekmişti hatırlıyorsanız. Ee, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ee, güzel yani. Survival. Çok güzel diamond bulduk hatırlıyorsanız. Ee, ben buldum tabi. Yunus konuşsana lan.
Ya bir sus. Burada de bir şey kalmaya çalışıyoruz.
Yani şimdi Yunus diamond buldu. Yani şimdi diamond buldum diye kıskanır yani.
Ya bir sus. Kafana burada çakacağım.
Normal yani, bu kıskanmalar normal.
Ya bir sus.
Şeytana uyuyor. Kıskanıyor ya.
Asıl sen şeytanıyorsun bana diyorsun. Bebe. Daha yanıma gelmeye korkuyorsun.
Lan diamond şey zırhları kim buldu?
Ay bizim minibüste bu.
Ben şuradan köprü yapalım arkadaşlar. Hmm, çok güzel gidiyoruz şu an.
Hadi ya.
Kaç demirimiz var? Tabii de otuz bir demir var arkadaşlar. Bu çok az bir demir.
Ben yukarı doğru çıkıyorum. Ben yukarı doğru çıkamıyorum.
Arkadaşlar yani bize inanmıyorsunuz yani. Zorluğu bir üçte falan oynuyorsa bakın ortada oynuyoruz yani. Ee, altın buldum yine ya. Golden Apple yaparız. Kaşınıyor lan.
Onun ne bu çok.
Zombi etlerin hepsini
Ben yemiyorum. Bak bende bir tane zombeti var.
Madende nedense hiç zombi çıkmıyor. Onu fark ettin mi? Bana çıktı.
Oo, daha yeni mi fark ediyorsun? Bana?
Ya abi ben daha yeni fark ediyorum dedim.
Ne? Çürük et.
Arkadaşlar şimdi ben buraya niye ışınlandım? Ne ettin? Sen ne yaptın? Nasıl buraya geldin? Niye buraya geldin? Allah belanı versin örümcek.
Hadi ya bir göğüslük yapacağım dedin yapmadın.
Yaptım ki yanımda şu an.
Hadi.
Abi bak şimdi. Sana bir şey diyeceğim. Bak sana bir şey diyeceğim. Ben sana diyeceğim.
Deme.
Sen neredesin şimdi? Ben onu bilmiyorum.
Ben yukarı doğru yol yapıyorum. Dur lan.
Bak sen şu an benim yanıma gelecektin.
Ben pişmiş eti pişirecektim. O pişmiyor ama.
Sen benim yanıma gelecektin. Ben sana ne dedim? Benim yanıma gel demedim mi? Sen iki tane maden buldun. İki tane maden buldun. O da ne oldu şimdi? Yani ne oldu? Ne öyle? Yani arkadaşlar demirleri gördüğünüz kaynıyor kaynıyor. Ya Yunus şimdi olsaydı kopuyordu bile.
Ya tuzağın ağzına. Aa bana çok yakınsın.
Öyle gözüküyor.
Bana doğru kazsana.
Hı.
Bana doğru kaz.
Kazmak yerine geleyim.
Burada maden buldum demir kazarken. Demir şakır şakır çıkıyor böyle yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Allah belanı. elli yedi tane demirim var. Bu mükemmel bir haber. Bir altmış dörtlük demirim vardı.
Benim
Burada şey buldum. Önlem alırım arkadaşlar. Önlem almazsak zararlı çıkan biz olacağız. üç dakika olmuş. Hmm, iyi değil mi yani? Onca demir falan buldum, ettim falan derken üç dakika olmuş işte.
Ha, sen göğüslük yapana kadar. Demir göğüslük mü yaptın?
Evet sen
Bak daha bir şey yapmadım. Yapabilirim ama.
ama yapma sakın. Şimdi bu demirimiz boşuna gider. Ziyan olur. Senin ismini görüyorum. Şuradan gitsem bulur muyum seni? Bence daha da yakınlaşırım ya da bulurum Yunus'u. Evet bulamıyoruz ama yine de yaklaştım. Senin buralarda yani senin dedim
Dur bir orada kal, aşağı doğru kazıyorum. Olduğun yerde bir kal lan. Şu an benim tam üstümdesin.
senin tam üstündeyim.
Dur.
Işığım bitti artık. Kömürüm var Allah'tan.
Bir dur da kazayım. Hı.
Büyülere girişiriz sonra.
Dibindeyim.
Altında şu an hiçbir şey yok. Gel hadi, toprak var benim buralarda da.
Kaz kaz.
Gördüm seni.
Ah be canım gitti.
Üstünde enchantlı gözüküyor mu?
Hadi at at zırhı. Çıplak.
<laughs> Videoda görürsün.
Ha görüyorum zaten.
Daha böyle daha yakışıklı olursun. Buradan aşağı atladım. Çok iyi mi yaptım onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu videoda konuşmak zorunda kalıyorum. Hmm. Arkadaşlar normalde yani çok korkuyorum. Zorluğumuza çıkamam. Yani cesaretli olalım dedim.
Bak benim zırhım seninkinden daha iyi.
<laughs> Pırt. Hemen bir döndüm, pırt yaptım hemen öyle. Şuradan geçmem lazım benim onun için. Ee,
Bence bana yol yap.
çık çık. Lan man ölüyordum senin yüzünden. Şu önüme geçip bir şey yapmandan bıktım ya adamın. Var ya, onun yüzünden oluyor zaten madenlerde. Benim madenlerde öldüğüm zaman için zaman. Bu arada beş N B K sorularını doğru düzgün cevaplayayım.
Lapis lazuli buldum.
Kanal çok iyi bence ya. Kanal. Kanal iyiye gidecek.
Bayağı bir la, lapis lazuli çıkıyor.
Ben inanıyorum.
Diamond.
Yemin et.
Allah belamı versin ki.
Ana ben görmemiştim çünkü lav vardı orada.
Bir tane diamond'ım oldu.
Bir tane çıktı, bir tane.
Dur bakalım altında var.
Bir tane de yani iyidir. Bir, iki tane çıksa da şey yapardık. Güzel olur. Diamond. Vallahi de diamond. Vallahi de.
Şansa bak be, çok iyi gidiyoruz.
Kaç diamond? üç diamond. Sen kazma falan yapamam. Niye biliyor musun? Abicim. Ben bak mesela e, üç tane demirim var değil mi?
Diamond'ı ne yapacağız ki biz şimdi? Set mi yapacağız?
İskelet var.
Eminim.
Oha beni etti.
Aa, lapis buldum.
Benim yanımda mısın? Ya, ya, zombiler bak gidin gidin ölüyorsunuz zaten. Allah Allah.
Ananın.
Biraz dikkat edeceksin işte. Böyle diamond bölgelerinde, lav bölgelerinde. Çok dikkatli olman lazım.
Da lapis mi diyor?
Madende koşuyorum nedense arkadaşlar.
Ben koşmama ihtiyacım yok. Bitti mi? Ben çıkıyorum diyor.
Sen tabi eskiden baya bir mola verdin yani sen. dört ay Minecraft molası verdin. Oynamama. Yok burası güzel değil zaten. Spander sesi gibi bu.
Doğru söylüyorsun.
Spander var buralarda.
Şu köşeleri falan kaz.
Bekle abicim. Ben sesim açık mı? Son, sonuna kadar.
Ben de son bak.
Normal ses değil.
Yanları kaz bence. Ben de kazacağım.
Aa bak bak, bak oldu şurada.
Ne nerede?
Bilmiyorum bug oldu. Oralarda gözüküyor. Buralarda bir yerlerde. Bak yaklaşıyorum hatta ben. Sonra eve gideriz arkadaşlar yani oyunda. Aa buldum vallahi de buldum. Yemin ederim.
E, eşyalar bir benim olsun ya. Zırh zırh falansa.
Çık çık. Sen de üstüne doğru kaz. Gel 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 gel. Çabuk çabuk.
Kaçmaya çalışıyorum.
Spawner'ı kazıyorum. Kazdım.
E, eşya var mı?
Saman var, onları da alayım, şöyle yapayım. Gereksizleri boşaltayım şuradan. Samanları alayım.
Ana örümcek var.
Öldür sen onu hemen.
Öldürdüm. Niye görmüyorsun? Kör müsün? Hepsini aldın mı lan?
Barutları falan da aldım.
Şurada da örümcek var. Bak arkanda da örümcek var.
Şunları da bırakayım. Gereksizleri bırakmak istiyorum ben hep.
Bakmış ya.
Toprakları da bırakayım.
Bir şey kalmadı mı lan bana?
Aynen, burası zaten maden değilmiş. Ya da madenmiş. Buradan bir yol gidiyor. Sen demir al, al istiyorsan.
Alayım ya. Lazım olur sonra.
Demir zaten al al. Sana bırak demirleri. Ben ileri ışık koyuyorum. Aa, bu mantar bize lazım olacak. Bak mantar falan görürsen hemen al.
Çok. Ben iki yüz tane yine mantar gördüm, almadım. Sen bana söyleseydin keşke mantar alacağım. Bayağı bir görmüştüm. Kömürleri de mi artık kazıyorum? Benim işim yok söyleyeyim.
on dakika olmuş. Ben buraları gelmişim zaten. Gelmişim ama yani öyle gelmemişim. Bayağı bir uzaktaymışım ben. Ya da burası senin mi ya? Buralar senin mi? Evet. Ha, sen buralara yakınmışsın zaten. Ama o kadar da değil yani. Abartılı. Kömürleri direkt topluyorum.
Lan zombi mi lan o? Bir şey gördüm. Zombi gördüm ya. Zırhlı mıydı? Zırhlı zombi gördüm galiba.
Yanlış da görmüş olabiliriz. Level kastık bayağı bir arkadaşlar gördüm.
Creeper ananı. Creeper.
Zırhlı Creeper düşsene. <laughs> Ama sana takmış. Lan geliyor.
Lan göt. Kaç ananı.
Öldürdüm son anda. Var ya gidiyordum normalde.
Orada ben kaçıyordum ha.
Yani kaçmaya çalışıyordum ben, öyle bir vuruyordum ki var ya ölmüyordu, ölmüyor.
Kazmayla mı vuruyordun?
Yok. Kılıçtan, demir kılıçtan vurmaya çalışıyordum. Demir buldum.
Hı, hemen yap. Bir sürü var ya.
Çok iyi gidiyoruz şu an yani arkadaşlar.
Aşırı iyi. Çok mu iyi? Aşırı iyi de diyelim mi?
Ben bu zırhla da idare ederim yani.
Lan bir çık.
Ya, var ya ne kadar şeysin. Demirlerimi çalıyor ya. Yukarı çıkalım ben.
Çıkan.
Videoyu bitirelim ya da burada. on iki dakika olmuş yani. Hmm. Bitirelim. Bence de bitirelim. Ya da arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Yukarı çıkınca e, size söylerim.
Aynen size söyleyelim. Yukarı çıkınca söyleyeceğim size arkadaşlar. Aynen yukarı çıkacağım ve Yunus da gelecek. O zaman videoyu başlatacağım.
Arkamda.
Arkadaşlar e, hemen eve çıktık. Hmm, eşyaları video dışında bırakırız.
Sakın sakın şunları alma. Pişiriyorum ben.
Yani daha evimiz bile yok. E, demirler koydum ben, bayağı bir demir.
Aa, hepsini alayım mı ben?
Yok, ne alıyorsun lan demirleri?
Tamam sen al. Onlara bir şeyler yaparız.
Hmm.
Mesela golem yağı yaparız. Ama
Tavuk eti varmış. Tavuk
Diamond bıraktım. Ben gelebilirsen yap. Mehmet bakalım kitap yap.
Ben kitap biliyorum nasıl yapıldığını.
Dur bakacağım.
Ben burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hmm, neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve bye bye.
Mehmet.